Merhaba arkadaşlar, ders T V'miz başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Gamze, soyadım Timur, sekizinci sınıfından size katıldım.
Siverek Vakıf Ortaokulu'nda okuyan ve dokuz kişilik bir ailenin çocukları olan Gamze ve Yıldız Timur kardeşler evlerinde televizyon olmadığı için uzaktan eğitimden yararlanamıyor. Öğretmenlerinin babasının telefonundan kendilerine attıkları videolarla ders çalışmak zorunda kalan kız kardeşler kendilerini motive etmek için kartondan bir televizyon yaptılar.
Evet arkadaşlar, ders T V'miz başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Gamze, soyadım Timur, sekizinci sınıfından size katılmak istedim. Kalemliğimizi ölçelim. Evet. Al dinamometremizi. Evet, şu anda iki yüz gram çıktı.
Çünkü bu kalemlik en ağır olduğu için.
En ağır olduğu için yani.
Üzerinde Ders T V yazdıkları kartondan televizyonun arkasına geçen başarılı kardeşler burada öğretmenlerinin kendilerine verdikleri ödevleri yerine getirirken diğer küçük kardeşlerine de ders anlatıyorlar.
Televizyonla ile ilgili bir şeyler yaptık. İlk önce te televizyon aklıma geldi. Sonra da derslerimiz böyle güzel olsun diye arkadaşlarımızla biraz farklı olsun diye yaptık. E, düşündük, sonra yaptık.
Ben her gün ahırda çalışıyorum. Ee, tabii ki de bizim imkanımız yok, televizyonumuz yok. Biz hayal kurduk ve e, kendi hayalimizin peşine gittik.
Sanki gerçek televizyon karşısına geçen diğer kardeşler ablalarının anlatımlarını dikkatlice dinliyor. Kartondan televizyonda değişik deneyler, işlemler yapan Gamze ve Yıldız kardeşler performanslarıyla deneyimli öğretmenleri aratmıyor.
Şöyle yaptı, şişeyle yaptı. Size göstereyim şöyle. Benim dinamometrem e, bazı arkadaşlarım bir Newton.
Başarılı öğrencilerini evlerinde ziyaret eden ve tebrik eden Fen Bilimleri Öğretmeni Şule Karakoç ise öğrencilerinin kartondan televizyon yaptıkları için duygulandığını belirtti.
Yıldız ve Gamze bana WhatsApp üzerinden hani kendi kendinize evde ders çalışın dediğimde bana WhatsApp üzerinden böyle bir video attılar. Ve benim çok hoşuma gitti. Hani imkanlar doğrultusunda çocukların böyle bir şey yapması, böyle özgün bir materyal tasarlaması çok hoşuma gitti. Çocukların bu şekilde özgün bir materyal tasarlamasının ben böyle birçok ülkemizdeki birçok öğrenciye örnek teşkil etmesini e, isterim. Yani elinde imkanlar olup da böyle bir şeyler yapmayan öğrencilerimize biraz da ders olsun isterim açıkçası.
Tabii ki de benim hayallerim de var birçok. E, ben ben e, büyüyünce hemşire olmak istiyorum. Tabii ki de biz bu tek odadayız. Derslerimize odaklanamıyoruz.
E, yıldızları böyle içine döktük.
Ak, aklı, e, ak,